Herkese merhabalar. Bugün 26 Ocak 2021. Hazırsanız Türkiye ve dünya tarihinde bugün neler yaşanmış? Gelin hep birlikte göz atalım. Dünya tarihinde bugün yaşananlar. 66. Halley kuyruklu yıldızının dünyanın yakınından 5. geçişi gerçekleşti. 1788. İngiliz donanması Sidney sahillerinde. Böylece Avrupalıların kalıcı yerleşimi başlamış oldu. 1926. Televizyon icat edildi. 1950. Hindistan'da Cumhuriyet ilan edildi. 1905 Güney Afrika Pretoria'da 3.106 krat değerindeki dünyanın en büyük elması bulundu. Elmasa Cullinan adı verildi. 9 parçaya bölünen elmastan elde edilen Afrika'nın Büyük Yıldızı adındaki 530.2 kratlık 74 yüzlü dünyanın en büyük pırlantası Britanya tacına yerleştirildi. 2005 Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk siyahi Dışişleri Bakanı olan Condoleezza Rice 26 Ocak 2005'te göreve başladı. Bu görevi 2009 yılına kadar devam ettirdi. 2006 Dünya Ekonomik Forumu Davos'ta toplandı. 2016 İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani 17 yıl aradan sonra ilk defa Katolik dünyasının merkezi Vatikan'ı ziyaret etti. TÜRKİYE tarihinde bugün yaşananlar. 1699 Osmanlı Devleti imzaladığı Karlofça Antlaşması'yla ilk kez Batı'da Avrupa topraklarının bir kısmını kaybetti. 1948 Milli Mücadele liderlerinden Kazım Karabekir vefat etti. 1970 Milli Nizam Partisi kuruldu. Konya Bağımsız Milletvekili Necmettin Erbakan 17 arkadaşıyla birlikte 26 Ocak 1970'te Milli Nizam Partisi'ni kurdu. 1974 Bülent Ecevit başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi ve Milli Selamet Partisi koalisyon hükümeti göreve başladı. 1992 12 Eylül'den sonra ilk kez memur eylemi düzenlendi. İstanbul'daki eyleme 5000 memur katıldı. 2017 Yunanistan Yüksek Mahkemesi FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişimi sonrası Yunanistan'a kaçan 8 darbeci askerin Türkiye'ye iade edilmemesi yönünde karar verdi. Sanat tarihinde bugün yaşananlar. 1934 Apollo Tiyatrosu Harlem, New York'ta açıldı. 1958 Klasik müzik bestecisi Bülent Arel'in 5 Sonet adlı yapıtı ilk kez seslendirildi. Bugün doğanlar. 1959 Türk film yönetmeni, senarist ve fotoğraf sanatçısı Nuri Bilge Ceylan dünyaya geldi. Bugün hayatını kaybedenler. 1823 Çiçek aşısını bulan İngiliz doktor Edward Jenner hayatını kaybetti. 2020 Amerikan basketbolcu Kobe Bryant 41 yaşında hayatını kaybetti. Evet, bugünkü bültenimizi de burada sonlandırıyoruz. Yayınımızda yakın dönemde gerçekleşen önemli gelişmeleri ele aldık. Yarın tarihte neler olduğunu merak ediyorsanız bizi dinlemeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere.